Merhaba merhaba. Bir yandan K K M bitiriliyor, bir yandan da kredi musluklarını kısacağız denmesinin üzerinden bir hafta neredeyse geçmeden kredi imkanı rahatlatılıyor. Vadeler uzatılıyor. Neler oluyor? Şirketlere kur korumalı mevduat kapısı pazartesiden itibaren tamamen kapalı. Peki hangi kapı açık? Döviz kapısı. Dövize giderler mi? Soru bu. E zaten onlar da çoktan girmiş bu kapıdan Melda Hanım diyebilirsiniz. Haklısınız. Rakamlar gösterdi ki şirketler döviz alıyor. Peki dolar daha da yükselir mi? Peki enflasyonla mücadele ne durumda? yedi haneden birinin derdi aynı. Kartta borç batağı. Ne yazık ki maaşlar yetmeyince artık kartların asgarisi bile ödenemiyor. Siyasetse sıcak değil, dokunanı yakan cinsten sımsıcak. Hafta başlamadan hepsi ve daha fazlası diyeceğiz. Altında son raporlar, gramda dört bin yüz elli garanti mi, konut mevduat cazip mi? Hepsi bu videoda. Hatta X bile.
Uh, democracy. This may they're going down the grocery aisle and the prices from one year to the next are the same.
Elon Musk'ın oğlu X, Trump'a hem de Oval Ofis'te ne diyor? Kapa çeneni, sen başkan değilsin, git buradan diyor. Yani Musk'ın bir sonraki adımının ne olduğunun haberini çocuğundan X'ten öğrendik. Çocuktan al haberi X'ten. Dünya bunu da gördü, bunu da duydu. Siyasette atılan atılamayan her türlü adım ekonomiyi doğrudan etkiler ya da dolaylı. Siyasetle ekonomi yani iç içe. Bizde de siyasi gündem karışıyor. Son haberlere bakarsak Van Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atandı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Tüsiad Yüksek İstişare Konseyi Başkanı Ömer Aras hakkında soruşturma başlattı. İddia ise Aras'ın adil yargılamayı etkilemeye teşebbüs etmesi. Aras on üç Şubat'ta Tüsiad Genel Kurulu'nda hükümeti eleştiren bir konuşma yapmıştı. Sistem çöktü demişti. Muhtıra vermekle suçlayanlar bile oldu. Bugün ardından diğer Askon'dan, MÜSİAD'dan e, açıklamalar geldi. Siyaset siyasetçilerde kalsın şeklinde. İş dünyasında bölünme var. Biz tabii ki ekonomiye etkisi açısından bakacağız. Örneğin doğrudan mesela yabancı yatırım gelir mi gelmez mi buna bakacağız. Onların gözünden. Sonra piyasalara aktaracağım bu özetin ardından. Ama e, doğrudan yatırım dediğimizde sıcak para için değil, doğrudan yatırımcılar açısından değerlendireceğiz. Yani gelip fabrika kurmak isteyen, istihdam sağlamak isteyen, hani derler ya, elini taşın altına koymak isteyenler için, yani ülkenin siyasi gündemi, gidişatı, tartışmaları bir yana beni ilgilendirmez, ben karıma bakarım diyen sıcak para değil. Doğrudan buranın e, işleyişinden etkilenecek yatırımdan bahsediyoruz. Varlık satın almak isteyenler açısından. Durum ne?
Diyebilirsiniz ki zaten gelmiyorlar ki. Gelmek için de çok büyük teşvikler istiyorlar. Hatırlarsanız Alman Volkswagen'e arazi verilmişti değil mi? Arazisini verdik, teşvik verdik. Yine de gelip de fabrika açmadı. Bambaşka bir adrese gitti. Ona verilecek araziye şimdi Çinli B Y D yatırım yapacak. O da Avrupa'ya düşük gümrük vergili araç satmak için. Hatta en son Cumhurbaşkanı Erdoğan açıkladı. Malezya, Endonezya ve Pakistan ziyareti dönüşünde uçakta açıkladı. İki Çinli araç firması elektrikli araçlarını Türkiye'de üretecek dedi. Manisa ve Samsun'a fabrika kuracaklar. Bu da iyi gelecek dedi. Biri B Y D, diğeri kim? TOGG'a ne olacak? Elektrikli TOGG nasıl, ne kadar, ne kadar menzilde yol alacak? Hepsine bakacağız. Uluslararası doğrudan yatırım dediğimizde ne yapıyoruz? Yani yollarını gözlüyoruz. Sıcak para içinde yüksek faizden para kazanmak isteyenler aslında geliyor. Gerçi bu faize rağmen, bu yüksek faize rağmen yabancılar tahvilden ne yaptı? Rekor çıkış yaptı. Geçtiğimiz videoda anlatmıştım. Geçen hafta bir buçuk milyar dolarlık tahvil sattılar. İki haftada iki virgül iki milyar dolarlık satışa vurdu bu toplamda. Bu rakam tabii ki tek başına bir şey ifade etmiyor, göstermiyor. Hatta gelecek hafta alıma da geçebilirler. Yani kar realizasyonuydu, şimdi dönüyorlar diyebiliriz. Ama bu kadar yüksek faize ve düşük tutulan, tutulan kura rağmen ilgi çok da büyük değil. Yabancılar borsaya ise hiç yanaşmıyor. Bir hafta alıyorlarsa diğer hafta satıyorlar. BOFA ne yapmış biz ona bakıyoruz değil mi? Enteresan. İşte geride bıraktığımız haftada dolar, euro, altın her şey kazandırdı. Bir borsa kaybettirdi. Dolar yüzde sıfır virgül altmış altı değer kazanarak otuz altı yirmi birlere çıktı. Euro yüzde bir virgül seksen altı bu hafta değer kazanarak otuz sekiz liranın da üzerine çıktı. otuz sekiz sıfır bir ellilere kadar geldi. Gram altınsa yüzde iki virgül elli dokuz artışla üç bin dört yüz yedi liraya geldi. Ama borsa, borsa önceki haftaya göre kaybetti. yüzde sıfır virgül yetmiş dört. Bazı hisselerde daha sert tabii ki. Bankacılıktaki hareketler dikkatle takip ediliyor özellikle. Diyoruz ya hep yabancı gelirse bankalara gelir. E bankaların durumu ortada, daha da ucuzlasın diye mi bakıyorlar? Türkiye'nin ekonomide bir hikayesi yok aslında. Hep söylenen bu. Uzmanlar, analistler, stratejistler bunu söylüyorlar. Heyecan vermeli, umut vermeli değil mi? Dolar bazında borsanın fiyatı da çok düşük değil aslında. Belki T L bazında hani on bin puanda sıkıştık kaldık ama dolar bazında iki yüz yetmiş iki dolar. Böyle bir seviyede. En iyi zamanlarında ne görmüştü? üç yüz dolardı. E ne kaldı? Bir yirmi sekiz dolar mı? Yabancı bu yüzden diyor ki kar için oynamaya yerim dar.
Bu Tüsiad meselesi de Cuma günü borsanın tadını kaçırdı diyebiliriz aslında. Grafikte de, günlük grafikte de bunu gördük. Cuma günü endekse genel bir satış getirdi. Daha önce İmamoğlu'na açılan soruşturma da satışlar yaşatmıştı borsada. Zaten on bin puanı aşmakta zorlanan bir borsa var. Bir de siyasi gelişmeler üzerine eklendiğinde durum hepten zorlaşıyor. Endeks çıkamıyor da düşemiyor da. Neden düşemiyor? Faiz inecek diye bir tek ona tutunmuş durumda. Ama biz bize T L ile nereye kadar gidebiliriz? İçeride bunca çıksa da çıksam diyen yatırımcı, bireysel yatırımcı da varken. Başta da söylediğim gibi yine bir cumayı cumartesiye bağlayan gece hepimiz yatacakken bir anda tınk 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 mesajlar geldi değil mi? Uyarı mesajları. Benim öyle mesajlar geliyor. Bir baktım ki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası. Dıdıdıdın Melda, bir bak dedim. Tweetimi de attım. X'ten takip ediyor musunuz beni? Edin. Instagram'dan da takip edin. Orada da daha böyle özel yaşama dair buluşuyoruz. Ee, orada da buluşalım. Bunu da söyledik. E, burada da abone olun, abone değilseniz onu da söyleyelim. Zile de basın. Yorumlar şahane gidiyor. Buluşmaya devam. yetmiş beş bini geçtik. Bu da güzel. Tek başımıza e, yol alıyoruz. Yolumuz hepimizin açık olsun. Emekler karşılıkla bulsun diyoruz. Bu araya bir reklam gibi girdim. <laughs> Kendi reklamımı devam ediyorum. Ne demiştim? Cuma'yı cumartesiye bağlayan gece yarısı teyakkuza geçtik yine yeniden. E, kur korumalı mevduattan çıkış için yeni bir adım atıldı aslında. Hani bekleniyor muydu? Bekleniyordu ama yine de baktık ne oldu, ne içeriği diye. Artık tüzeller yani şirketler kur korumalı mevduat hesabı açamayacak. Vadem pazartesi doluyordu diyen şirkete yok artık size yasak denecek. Zamanında şirketlere çok kazandırdı aslında. Ben e, çok duydum yani şirketler çok iyi çok kazandırıyor diyenlerini iş insanlarından. Ama faturası da kime oldu onlar kazanırken? Hepimize oldu. Vergilerle. Ödüyoruz. Çok büyük oldu fatura. Şirketlere T L K K M zaten herkes için sona erdirilmişti. Döviz ve altın K K M ise devam ettiriliyor. Vatandaşlara gelince vatandaşlarsa kur korumalı mevduat açmayı sürdürebilir. Asıl mevzu aslında burada yüzde seksen hesap vatandaşta çünkü. E, peki şirketler diyeceğiz. Şimdi ne yapacak? Yani çıktılar yüzde yirmi gibi bir e, büyüklüğü ifade etseler de çıktılar. Nereye gidecekler? Para piyasası fonlarından çıkanların yaptığı gibi dolara, dövize mi yönelecekler? Rakamlara bakalım. Rakamlar gösteriyor ki şirketler zaten başta da dediğim gibi doğrudan döviz almaya başladı. Başladı. Bu ayın ilk haftasında döviz mevduatları dört milyar iki yüz altmış milyon dolar arttı. dört milyar iki yüz altmış milyon dolar birden arttı. iki milyar iki yüz doksan milyon doları şirketler tarafından, bir milyar dokuz yüz yetmiş milyon doları vatandaş tarafından alındı. Kışlık turşu misali e, kenara koydular. Şirketler döviz alıyor yani. Çünkü kendilerini güvenceye almak istiyorlar. Çoğu şirket ne yaptı? Faiz düşük olduğu için e, kurda tutuluyor dediler.
Dolar kredisi kullandı, döviz kredisi kullandı. Döviz kredileri iki bin on dokuzdan bu yana en yüksek seviyeye çıktı. Merkez Bankası döviz kredilerinde büyüme sınırını yüzde bire çekmişti. Buna rağmen kredilerde artış hız kesmedi. Şirketler dövizde ani yükseliş riskine karşı işte bu adımı atıyor. Kasalarına ne yapıyor? Dolar koyuyor. Kötü gün için diyor. Kur aniden artarsa bu borcu ucuzdan aldıkları dövizle ödeyebilmek için. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır olmasın diye. Hem şirketlerin hem de vatandaşın döviz almasının bir nedeni daha olabilir aslında. Önceki hafta neydi? Mevduatta, işte fonlarda stopaj vergi arttı. yüzde ondan yüzde on beşe çıkarıldı. Yani doğrudan yatırımcının cebinden gitti. Vergi artışı mevduattan, fonlardan elde edilen gelirleri düşürdü. İşte bu nedenle hiç değilse bir kısmıyla döviz alanlar da var. Dolar cinsi varlıklara geçenler de. Bu arada kur aslında sessiz sedasız çıkıyor. Biraz önce söylediğim gibi bu hafta dolar yüzde sıfır virgül altmış altı arttı. Sene başından bu yana yüzde iki buçuk yükseldi. otuz altı lira yirmi kuruşu aştı. Daha da çıkar mı? Bakalım K K M'den çıkış hızlanırsa ne olur? Bir bilene kulak verelim. Profesör Doktor Hakan Kara X hesabında diyor ki kur korumalı mevduattan çıkış hızlanınca ne olur? Çıkan şirketlerin bir kısmı döviz alır. Merkez Bankası net rezervi biraz azalır. Bankaların fazla likiditesi azalır. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın likidite yönetimi kolaylaşır. Merkez Bankası faiz politikasını temkinli götürebilirse döviz kuruna pek bir etkisi olmaz. Hakan Hoca ne diyor? Merkez Bankası faiz politikasını temkinli götürebilirse kur zıplamaz diyor. Faizde temkinli olursa. Tabii Merkez Bankası neye göre temkinli olmalı? Bu da önemli. Hani hedef kitle kim? Katılaşan enflasyona göre mi temkinli olmalı? Kaptan pilota göre mi temkinli olmalı? Yoksa faiz indirimlerine fren getirecek, hatta belki de erteleyecek Fed'e göre mi temkinli olmalı? Hepsinin dinamiği ayrı. Burada da bir dipnot bırakalım. Şimdiye kadar kur korumalıdan çıkışların yüzde on ikisi dövize dönmüş. Bakalım bundan sonra ne olacak? Peki mevduat faizleri hala cazip mi? Bakalım. Mevduat faizinde altı haftadır devam eden düşüş aslında sona erdi. Merkez Bankası verisine göre, Merkez Bankası'nın tablosu yani bu, yedi Şubat haftasında faiz oranı değişmedi. üç aylık vadede bileşik faiz oranı yüzde elli iki virgül kırk dokuz olarak kaldı. Hemen bir parantez. Nerede bu faiz demeyin, hep diyorum kur korumadan dönenlere verilenler de var. Yani en üst en alt ortalamada merkez böyle geçiyor. Bankalarda şu an için özellikle kısa vade için yüzde kırk beş faiz bulmak zor. Tabii yıllık hesabında yüzde kırk beş. Ama mümkün mü? Mümkün. Belki hoş geldin faizleriyle o banka senin, bu banka benim şeklinde her vade dönüşü faiz geliri bu şekilde korunabilir. Çünkü E, mevduat ve kredi dengesi de belirleyici burada, değil mi? T L vadeli mevduata bir süre daha yani ilgi devam edecektir. altı Mart'ta da ne var? Faiz kararı var. Öncesinde neyi göreceğiz? Şubat enflasyonunu göreceğiz. Enflasyona verilere bakıp demişti. Otopilotta değiliz demişti başkan. Cevdet Hoca da başkan yardımcısı da ne demişti diğer yandan? Elzem demişti. Ne için demişti? T L'nin değer kazanması elzem demişti. Ama yine de şöyle bir baktığımızda enflasyon düşerse risksiz bir yatırım aracı diyebilir miyiz mevduat için? Birkaç ay için evet, sonrasını görmek mümkün değil. Ama özellikle gündem bu denli sıcakken dediğim gibi merkez T L'nin değer kazanması elzem dese de kur ne oluyor? Usul usul bırakılıyor. Bunun için kısa vadeli mevduat daha mantıklı. Önümüzü görmek lazım. otuz iki gün, kırk beş gün daha makul. Bankalar altı ay ve bir yıl vadeli mevduatlarda yıllık yüzde yirmi beş otuz arası faiz veriyor zaten. Cazip değil. Hani o kadar parayı bağlamak için enflasyonun bu rakamın üzerine çıkacağı da aslında belli. Ona rağmen bu rakamlar, o da dikkat çekici. Parayı enflasyona karşı uzun vadeli mevduatla korumak bu nezde mümkün değil. Ama kısa vade bakmak lazım. Candır diyelim. Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketi yayımladı. Buradaki beklentiler ne, ona bakalım. Piyasa katılımcıları dediğimizde ekonomistler var. Onlara diyorlar ne bekliyorsunuz, ne bekliyorsunuz? Onlar da son duruma göre içerisi dışarısı e, beklentilerini, tahminlerini söylüyorlar. Piyasa profesyonelleri bunları söylüyor tabii ki. Yıl sonu enflasyon beklentisi yüzde yirmi sekiz virgül otuza çıktı. Tahmin bir virgül üç puan arttı. Merkez arttırmış dört puan. <laughs> Onlar arttırması mı bir virgül üç puan? Daha ellerini korkak alıştırmışlar. Dolar kuru beklentileri ise yıl sonu için kırk üç liradan kırk iki lira seksen sekiz kuruşa düştü. Enflasyon beklentilerini arttırıyorlar ama diğer yandan e, dolar T L beklentilerini düşürüyorlar. Hadi bakalım. Bu enflasyon tahminleri daha da yükselecektir. Yani bu nezde yükselecektir ama kur tahminleri düşecek midir? Buradaki hesabı düşünün. Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan enflasyon raporu sunumunda ne demişti? Tüketici kredilerine kısıtlama sinyali vermişti. Ne demişti? Musluk kısılıyor demiştim değil mi? Vanayı kısıyorlar demiştim. Enflasyonla mücadele edildiğinde vurgulamıştım. Üzerinden daha bir hafta geçti geçmedi. Hadi deyin on gün. Tam tersi oldu. Tüketici kredilerinde vade imkanı arttırıldı. elli bin liraya kadar olan krediler için otuz altı ay taksit yapılabiliyordu. elli ila yüz bin lira arasına yirmi dört ay, yüz bin lira üzerine de en fazla on iki taksit uygulanıyordu. Şimdi yüz yirmi beş bin liraya kadarlık kredilere otuz altı ay taksit imkanı sunulacak. yüz yirmi beş ila iki yüz elli bin lira arası kredilere yirmi dört ay, iki yüz elli bin lira üzeri kredilere en fazla on iki taksit yapılabilecek. Krediler için iki buçuk yıldır bu sınırlar uygulanıyordu. Arttırılması aslında Gayet normal ama hani bu ne periz, bu ne lahana dedirtecek bir zamanlama. Bu para politikasını sıkılaştırıcı değil, gevşetici bir hamle. Apaçık ortada. Vatandaşı biraz rahatlatır. Hani faiz oranları bu kadar olsa da borcunu ödemekte zorlanacakların vadesini bir nebze uzatır. Ama bunu vatandaş için yapmadılar tabii ki. Kimin için yaptılar? Asıl korku bankaların bilançolarının bozulması ki hemen öncesinde bilançolarda gördük mü sert düşüşleri? Ondan beri de bankalar toparlanabiliyor mu? İşte mevzu bu. Bankaların karlılıkları. Bankalara aman bir şey olmasın. Bu önemli bir, ne diyeyim, sütun aslında ekonomi açısından. iki bin yirmi dört yılında takibe düşme oranı ihtiyaç kredilerinde yüzde üç virgül dokuza, kredi kartlarında yüzde üçe çıktı. Hatta Hakan Aran, İş Bankası Genel Müdürü, e, röportajda yaptığımda da aktarmıştı. İnanılmaz bir şey demişti. Bu o, bireyselde iflaslar konusunda enteresan ve diğer yanda da ticari kredilerde de bu sorunu bu sene bekliyorum demişti. Oran hala düşük ama artış hızı yüksek. Kredi kartlarında iki bin yirmi üçte takibe düşme oranı yüzde bir virgül üçtü. Yani iki kattan fazla bir artış var. Türkiye'de yasal takibe giren insan sayısı bir milyon sekiz yüz altmış bin kişi. bir milyon sekiz yüz altmış bin kişi bugün kredi kartından dolayı kara listede. İnanılmaz bir nüfustan bahsediyoruz aslında. Hani kaç milyon diyoruz? seksen milyon diyoruz. Hadi seksen beş. Sayıya bakın, bir milyon sekiz yüz altmış bin kişi. Kredi kartında batık borcu dediğimizde Diyarbakır'ın nüfusundan fazla bu sayı. bir milyon sekiz yüz altmış bin kişi. Hatay'ın, Manisa'nın, Kayseri'nin nüfusundan fazla. Diyarbakır bir milyon sekiz yüz otuz üç bin kişi. Hatay bir milyon beş yüz altmış iki bin kişi. Manisa bir milyon dört yüz yetmiş beş bin kişi. Mersin çok göç almıştı. Deprem sonrası bir milyon dokuz yüz elli dört bin kişi. Yani Mersin'den bir tık az, Hatay'dan, Manisa'dan, Kayseri'den fersah fersah fazla bir nüfus bu aslında. Her yedi sekiz aileden birinde ödenemeyen borç sorunu var yani. İnanılmaz bir rakam. İhtiyaç kredisine baktığımızda faizler yaklaşık on puan gerilese de kredilerde de batık iki bin yirmi beşin ilk beş haftasında yüzde on yedi artmış durumda. Kredi kartlarında yüzde yirmi bir. Geçelim altına. Altın diyelim. Bu hafta altın bir indi bir çıktı. Ne oluyor dedirtti. Bardağın dolu tarafından bakınca kimilerine göre alım fırsatı verdi. Haftanın son işlem gününde de satış baskısı yaşandı. Altın yüzde bir ne yaptı? Düştü, geriledi. Buna rağmen haftalık bazda yüzde bir buçukluk bir yükseliş çıkıyor karşımıza. Haftalık kazanç serisini yani yediye taşıdı. yedi haftadır üst üste kazandırıyor altın. Altın fiyatındaki son düşüşün nedeni ticaret savaşı endişelerinin azalması oldu. Yani Trump bize vergi uygulayana vergi uygulayacağız dedi. Bu kararnameyi de imzaladı mı? İmzaladı. Karşı taraf Amerikan malından ne kadar vergi alıyorsa Amerika'da o ülkeye o kadar vergi getirecek. Hesap bu. Tahterevalli. Sen çıkarsan ben giderim hesabı bir denklem. Trump ülkelerin vergi azaltması durumunda zarardan kaçabileceklerini söyledi. Bu açıklamalar vergi korkularını bir miktar dindirdi. Ötelemişti zaten. Hem orta yol bulma ihtimali var hem de vergilerin daha düşük çıkma ihtimali. Yani beklediğimiz kadar korkunç olmayacak şekli bir anlamda satın alındı. Ama diğer yandan da ne var? Ee, savaş riski var değil mi? Ona da değineceğim. Ben bu videoyu on beş Şubat akşam saatlerinde çekiyorum. Şöyle bir baktım tekrar. Ee, Trump e, İsrail'e diyor ki verdiğim süre doluyor. Esir takası ile ilgili bana açıklama yapmadın, açıklama yapman lazım diyor. Ee, bakalım neler olacak daha. Dolar endeksi bu gelişmeyle, yani az önce aktardığım o ertelemeyle ne yaptı? iki ay sonra yüz altı puana dek indi. Ayrıca Trump hafta içinde dediğim gibi Putin ve Zelenski ile görüştü. Barış umudu önemliydi altın için. Putin'in Amerika'ya gelebileceğini, kendisinin de Rusya'ya gidebileceğini duyurdu. İki liderin ilk etapta Suudi Arabistan'da görüşmeleri bekleniyor. Trump, Putin savaşı sona erdirmek istiyor dedi. Ama sonra da İHA'yı Çernobil'e gönderdi. Her ne kadar Kremlin bu Kiev'in uydurması dese de böyle bir olay yaşandı. Amerika'dan gelen ekonomik yani veri akışına da bakalım, o haberlere de. Hafta ortasında Amerika'dan ne geldi? Enflasyon geldi. Üretici fiyat endeksi verileri geldi. Enflasyon aylık yüzde sıfır virgül beş ile tahminleri aştı. Onların tahminlere bakın aşmasına sıfır virgül beş ile tahminleri aştı. Üfe'de de aylık yüzde sıfır virgül dört ile beklentinin üzerinde geldiğini yine sizlere aktarmıştım. F E D'den ilk faiz indirimi beklentisi Aralık ayına kadar böylelikle ötelenmiş oldu. Aralığa, yılın sonuna kadar Fed'in bu yıl faiz indirmeyeceğini düşünenlerin sayısı da çok ama çok fazla. Fed Başkanı Powell da indirimler için acele etmeyeceğiz mesajını verdi mi verdi. Trump'ın çağrısının kararlarını etkilemeyeceğini de söyledi. Açık açık yine no dermişçesine. İşte bu saydığım üç gelişme altındaki hızlı yükselişi bir anlamda sönümlendirdi. Yani o alevini söndürdü. Yine altın için kısa vadede olumsuz bir senaryo aslında yok. Dünya böyle olduğu sürece, Trump'ta olduğu sürece ticaret savaşları ya da Rusya-Ukrayna savaşı işte bitmiş değil. Allegiance yetkilisi Alex Ebkarian şöyle bir değerlendirmede bulunuyor. Altında hala yükseliş eğilimi bulunuyor diyor. Böyle bir görüşte.
Diğer yandan Zena Metals Başkan Yardımcısı Peter Garant da bir miktar kar satışı da görüyoruz diyor. Yani bunlar kar satışıdır. Geliyor tekrar diyor. Tek sorun altının hızlı bir şekilde yükselmiş olması ve oynaklık seviyesinin de artması. Yani çıktıktan sonra işte cuma olduğu gibi yüzde bir de gidebiliyor. Böyle olduğunda rekor seviyelerden altın alanlar kısa vadede zarar ediyor ve üzülüyor. Gerçekten üzülüyor. Hani bir altın dedik, güvenli liman dedik. E bu da böyle oldu. Nereye gideyim ben diyor. Bir değerlendirmeyle daha devam edelim. Forbes dergisinde altınla ilgili bir makale var aslında. Makalede yatırım fonlarının altın alımlarına dikkat çekiliyor. Merkez Bankası'nın alım yapmaya devam ettiği belirtiliyor. Yani asıl mevzu bu aslında. Merkez bankalarının ve fonlarının alınması ve akın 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 fiziki altının taşınması. Eğer son yıllarda jeopolitik riskler olmasaydı şu an ons altın fiyatının iki bin dolar olacağı tespiti yapıldı. iki bin dolar <laughs> düşünsenize, jeopolitik riskler üzerine bin dolar neredeyse işte yarı yarıya üzerine atıyor. Faktöre bakın. Yazıda altında üç bin dolarlık zirvenin çok uzakta olmadığı görüşü yer alıyor. E bunu biz de görüyoruz <laughs> zaten, çok uzak değil. Daha önce U B S ve Citigroup'ta tahminleri üç bin dolar yükseltmişlerdi. Yani bu kadar zaten yaklaşmışken onlar da yükseltmişti. Bu seviyeyi aşar mı? Asıl sorun o. Bu seviyeyi aştıktan sonra ne olur? Yeni zirveler test eder mi? Yoksa tam aşağı iner mi? Sert bir düzeltme. Açıkçası bunu belirleyecek olan ne? Haber akışı. Hesaplamışlar işte, dediğim gibi jeopolitik riskler olmasaydı altın bugün iki bin dolardı. Üzerine haber akışı ne kadar önemli. Ama tüm raporlar, tüm senaryolar işin sonunda nereye geliyor? üç bin dolar fiyatına geliyor değil mi? Ons altın şu an üç bin dolar olursa gram altın üç bin beş yüz liraya çıkar. Zaten üç bin dört yüz lirayı gördük. Çok büyük bir sıçrama yani yaratmaz. Şu anki fiyattan happy topu yüz kırk lira daha fazla. Ama miktar belirliyor değil mi? Hani bende on kilo var, yirmi kilo var diyorsanız o ayrı. Bu yıl içeride dolar kuru daha belirleyici olacak. Yani oradaki potansiyel gramı daha değerli kılabilir onstan. Gelin yine bir hesap yapalım. Dolar piyasa katılımcıları anketindeki gibi kırk iki lira seksen sekiz kuruşa çıkarsa gram altın dört bin yüz elli lirayı görür. Tabii bu hesaplama ons altının üç bin dolar olduğu senaryo için geçerli. Bu senaryoda bile yıl sonuna kadar gram altından elde edeceğiniz getiri yüzde yirmi dörtte kala kalır. Altının rekor kırmasından çok yani cebinize getireceği getiriye bakın. Ne için aldığınıza bakın. Uzun vadeli yatırımcıysanız altında zaten rahatça açın.
Melda Yücel T V <laughs> video izleyin. Rahat olun. Türk insanı ne için alır altınını? Aslında buna bakmak lazım. Ne için aldığınız? Yani kısa vade, orta vade, uzun vade. Kısa vadede ev alacaksanız işte orada olay değişebilir. Türk insanı ne için altın alır? Dediğim gibi birçoğu ev almak için. Yani gram gram aslında konuta yatırım yapar. Gördük ki konut satışları Ocak'ta da hareketliydi. Yıla hareketli başladı. yüz on iki bin konut satıldı. Satışlarda yıllık artış ne? yüzde kırk. Hakan Karahoca'nın grafiği de gösteriyor ki Ekim'den bu yana dört aylık dönem itibariyle tarihin en yüksek konut satışını gördük. İnanılmaz. Kasım Aralık aylarına göre satış düşük kaldı denebilir ama evet bu doğru ama yıl sonu zaten tapu daireleri de hep doludur. Yani bir yıl sonu etkisi vardır. Ocağa baktığımızda yüz binin üzerindeyse satış, piyasa hareketli piyasadır aslında. Konut almak isteyenler uygun fiyat gördüğünde yani ne yapıyor? Kaçırmıyor, affetmiyor. Görünen o ki mevduatta kazanç bitiyor ya da altının rekor koşusu bir yerden döner diyenler de faizden çıkıp ya da altını satıp konuta geçiyor. Bu da yaşanıyor. Yüksek faize rağmen konut kredileri de artmaya devam ediyor mu? Ediyor. Bu da enteresan. Ocak'ta on altı bin yedi yüz yirmi altı adet konut krediyle, kredi kullanılarak alındı. Yıllık artış yüzde yüz seksen iki virgül sekiz. Böyle bir seviye yüzde yüz seksen iki virgül sekiz. E düşük de onun için çok yüksek geldi. E, gözüktü oran diyebilirsiniz. Ama ciddi bir oran. Krediyle satışın toplam satıştaki payı yüzde on beşlere çıktı. Her yüz evden on beşi neyle alındı? Krediyle alındı. Ocak'ta. Aralık'ta neydi? yüzde ondu. Kasım'da neydi? yüzde on iki idi. Dikkatle takip ediyoruz. Talep artınca ne olur? Basit hesap, fiyat artar. Özellikle belli başlı bölgelerde bazı markalar indirim kampanyaları duyursa da e, yine de e, dikkat çekiyor bu talep. Krediyle de talebin devam etmesi önemli. Konut satışlarını gördük. Konut fiyatları peki yıla nasıl başladı? iki bin yirmi beşe nasıl başladı? Resmi rakamları bu salı Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası on sekiz Şubat Salı günü açıklayacak aslında. Ocak'ta konut fiyatları il il ne kadar artmış, ne olmuş? Enflasyon altı mı, üstü mü kalmış? Artış, buna bakacağız. Merakla bekliyorum. Gelecek hafta başka neler var? İçeride bütçe dengesi açıklanacak aslında. Dışarıda F E D tutanakları yayımlanacak. Yani bu kararı alırken kim ne dedi, ne kadar itiraz etti. Çok önemli veriler yok aslında. Hani kritik hafta bu sefer demiyorum. Ama ne için kritik olabilir? Siyasi gelişmeler açısından kritik olabilir. Bunu dikkatle izleyeceğiz. Bir de kim açısından? Yine Trump açısından. <laughs> Karşısına bir X çıkarsa yine, yine haber olur, o da ayrı. E, dikkatle takip edeceğiz. Çünkü Trump'ın atacağı adımlar ve ona verilecek başlıklar, işte İsrail-Gazze olayı, Rusya-Ukrayna olayı, hepsine bakacağız. Teyakkuzdayız. Yeter ki iyi haberler gelsin. Memleket için iyi haberler olsun, çocuklarımız için iyi haberlere. Sağlıkla, varlıkla. Ne demiştik? Abone olmayı unutmuyorsunuz. X'te de, Instagram'da da abone olabilirsiniz. O da ayrı. İyi haberlere.